Merhaba. 8. sınıf geometrik cisimlerle ilgili bir sorumuz var. Karedik piramidin açınımı verilmiş arkadaşlar. Bu piramidin sadece dış yüzleri boyanmış. Dolayısıyla arkadaşlar dıştan içe doğru kapatılması gerekiyor. Buna göre hangisi bu piramide ait bir görünüm olamaz demiş. Arkadaşlar biz piramidimizin turuncudan başlamak üzere şöyle bir yüzlerini numaralandıralım. Şimdi A seçeneğine baktığımızda biz piramidimizi arkadaşlar bu şekilde kapattığımızda veya bize kendimize döndürdüğümüzde 2 numaranın solda, 3 numaranın direkt karşımızda durduğunu söyleyebiliriz. B seçeneğine geldiğimizde 1 numara soldaysa arkadaşlar 2 numara sağda olabilir. Bunlar mümkündür. C seçeneğine geldiğimizde arkadaşlar 3 numaranın solda olduğu bir durumda arkadaşlar 4 numara nerede olur? Sağda olabilir arkadaşlar. D seçeneğine geldiğimizde ise 1 numara soldaysa arkadaşlar 1 numaranın solunda pembe olması lazım. Sağında düzeltiyorum. Sol tarafında ise arkadaşlar gösterilen yeşil olması lazım. Yani 4 numara. Dolayısıyla arkadaşlar bu yanlış bir görüntü olur.